Herkese merhaba arkadaşlar. Clio 5 aracımızda lastik basıncı sıfırlama nasıl yapılır onu sizlere göstereyim. Öncelikle şu direksiyon üzerindeki şu tuşlarla yol bilgisayarına bakıyoruz. Yol bilgisayarı bilgisi lastik basıncı için sıfıra uzun bas diyor. Şu işlemi yapmadan önce arkadaşlar lastiklerinizi uygun bir basınçta şişirmeniz lazım. Şişirdikten sonra düz bir zemin bulmanız lazım. Zaten lastik şişirdiğiniz yer büyük bir ihtimal düzdür. Şişirdikten hemen sonra şurada gördüğünüz sıfıra uzun bir şekilde basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi işlem tamamlandı. Şu anda lastiğimizin havasını aracımızın bilgisayarı beynine yazdı. Lastiğimizin şu anda herhangi bir havası indiğinde otomatikman bize burada bilgi verecek. Lastiğinizi kontrol ettirin diye. Videom bu kadardı. İnşallah işinize yarar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.